Biz kararı verdik, verdiğimiz gibi bunu işleyeceğiz. Eğer tarihe saygınız varsa, tarihe saygınız varsa önce o Gezi Parkı denilen yerin tarihi nedir onu araştır bak. Ha biz orada tarihi yeniden ihya edeceğiz. Türkiye genelinde diktiğimiz ağaç miktarı yaklaşık iki buçuk milyardır. İki buçuk milyar. Bu ağaçları bu iktidar dikiyor. Süratle. Yeter ki ağaç dikme merakı olsun insanların. Onlara da yer tahsis ediyoruz. Al sana beş yüz bin metrekare alan. Burada gel ağaç dik. Bedelsiz. Niye? Çevreciyiz.
Evet, Başbakanın Taksim Gezi Parkı'nda ağaç yıkılmasına ya da sökülmesine tepki gösterenlere e, değindiği cümleleri böyleydi. Başbakanın tepki gösterdiği o eylem hala devam ediyor. Taksim Gezi Parkı'nın Divan Oteli tarafındaki duvar yıkıldı ve makinalar parkın içine girdi. Taksim için Ayağa Kalk platformunun sosyal medya aracılığıyla parkta yıkımı duyurması üzerine bir grup toplanarak çalışmaları engelledi. Grup üyeleri parktaki ağaçlara Gezi Parkı için nöbetteyiz yazılı pankart astı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan açıklamada ise Gezi Parkı'nın Divan Oteli tarafına bakan kısmında yaya geçişini engelleyen duvar yıkılıyor. Çalışma sırasında ağaç kesimi yapılmıyor. Duvar yıkımı ve yol genişletme çalışması nedeniyle beş adet ağaç sökülerek farklı bir yere taşınıyor denildi. Parkta çadır kuran protestocu grubun nöbeti devam ediyor.